Değerli izleyenler, şu anda Yeni Kapı etkinlik alanındayız. Canlı yayınla karşınızdayız tekraren Hakikat Haber TV'de. Instagram üzerinden şu anda canlı yayındayız ve bir yandan da kayıt almaya devam ediyoruz. Efendim, burada Siirt Vakfı'nın standı var. Siirt Vakfı'nın standına geldik. Yanımızda ise Genel Başkan Zeki Akyüzlü var. Başkanım, öncelikle Siirt günleri değil de burada toplu olarak bir program yapılıyor ve Siirt Vakfı'nın da tanıtım şey var, standı var.
Standı var.
Bize biraz bahseder misiniz?
Şimdi Türkiye Sivil Toplum Kuruluşları Konfederasyonu olarak bu organize yapıyor. Yaklaşık 40 tane il var burada. Her ile bir stand verildi. Ve bütün burada bir karma, yani Türkiye manasıyla bir karma var burada. Karşımızda Batman var vesaire, iller hepsi burada. Burada da gene güzel şeyler oluyor. Bu tanıtım günleri öyle bir şey ki bir yerde buluşma günleri, hasret günleri, birbirlerini yıllardır, aylardır göremeyen insanlar gelip bir de birbirini görüyorlar. Hasret gideriyorlar. İnşallah biz arzu eder ki Siirt günleri yapardık da gerçekten yaptığımızda da İstanbul'un her yerinden insanlar geliyor, Siirtler geliyordu. Özellikle Siirt'i görmeyenler veya da birbirlerini 40 senedir ayrılmış insanlar geliyordu. Büyük bir hasret gideriyordu. Çok güzel oluyordu. İnşallah seneye vereceklerini söz verdiler. Seneye kadar biz de iple çekiyoruz. İnşallah güzel bir Siirt günleri yapacağız burada inşallah da.
Yani bu sene Siirt günleri olmamasının sebebi, yani ne tür bir sebebi oldu acaba?
Yani sebebi biz Ekim ayında istedik. Onlar Ekim ayında veremeyiz dediler. Doldu dediler. Önce kağıtlarımızı, dilekçemiz kayboldu dediler. Yok dediler. Velhasıl Kasım'da Aralık'ta verelim. Biz de istemedik. Çok soğuk olur.
Evet.
Bizim insanlar sıcak insanlar. Soğuğu sevmez. Biz biraz sıcağı daha çok sevdiğimiz için Ekim ayında istiyoruz. İnşallah seneye Ekim ayında yapacağız inşallah da.
Ama buna rağmen yine siz Siirt Vakfı olarak standınızda buradasınız.
Evet.
Siirtlilerle burada buluşuyorsunuz.
Evet.
Diğer illerin vatandaşları da buraya geliyorlar.
Evet.
Onlar da buralara uğruyorlar mı? Siirt Vakfı'na uğruyorlar mı?
Uğruyorlar. Biz de diğer standlara uğruyoruz. Burası dünden beri siyasilerin uğrak yeri olmuştur. Allah-u Alem seçim görünüyor ki bütün siyasiler gelip gidiyor. Tabii takdir ediyoruz, bir şey diyemiyoruz. Bu sene biraz soğuk hava olma hasabıyla katılım da az ama yarın cumartesi pazar katılım son derece fazla olacağına inanıyorum. Çünkü bugün yollar da kapalıydı.
Evet.
Yarın inşallah daha güzel bir şeyler olacağını umut ediyorum inşallah da.
Bu arada 29 Ekim münasebetiyle programlar da gerçekleşiyor etkinlik alanında. Bu müziğin sesi de oradan geliyor. İzleyicilerimize bunu da aktarmış olalım.
Evet.
Evet. Peki başkanım, Burada neler yapıyorsunuz? Neler var? İnsanlara ne sunuyorsunuz?
Şimdi burada valinin verdiği broşürleri dağıtıyoruz. Fıstık takdim ediyoruz. Pastalar, kuru pastalarımız var. Çiğ köftemiz oluyor. Değişik ikramlarda bulunuyoruz burada.
Yani Siirt yöresine has ikramlar.
Çay, sürekli çay. Biz burada büyük çay ocağımız var. Yalnız bu stand değil, öbür standlara da servis yapıyoruz, yardım ediyoruz.
Maşallah.
Elhamdülillah bayağı güzel oluyor. Sabahtan akşama kadar dolu dolu oluyor burada. Arkadaşlar yalnız bırakmıyor, Siirtler yalnız bırakmıyor. Hanımlar da bugün gelmişlerdi epey burada. Kendilerine teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık. Buraya gelen hemşire.
Evet, hanım kolları da burada, evet.
Tabii hepsi burada. Hepsi burada geliyorlar, gidiyorlar. Tabelayı gördüler mi seviniyorlar onlar da. Yani bir hemşehrisi nerede görürse görsün sevinir. Onlar da hepsine teşekkür ediyorum. Size de teşekkür ediyorum. Ayrıca ekip kardeşlerimize de teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Bugün zaten Celal Bey aramızda, Cengiz Bey aramızda. Bu hemşerilerimiz de tam bir hemşeri sever hemşerilerdir diyelim onlara. Onlar böyle bir şey kaçırmıyorlar. Hemen geliyorlar, yardım ediyorlar. Bir şey yapabilir miyiz diyorlar. Hatta akşam burada konser verdiler hemşerilerimize.
Maşallah.
Oyun oynadılar, eğlendirdiler. Kendilerine teşekkür ediyorum. İnşallah seneye güzel bir şey yapacağız. O zaman tam bir konser verirsiniz öyle. Güzel bir şey olur inşallah diye düşünüyorum.
Birazdan sevgili izleyenler, birazdan kendisini de yayına almaya çalışacağım. İnşallah yayın süresi burada olursa kendisini de yayına alacağım.
İnşallah. İnşallah.
Başkanım, buradan Siirtli ve İstanbullulara ne söylemek istersiniz? Veyahut da tüm vatandaşlarımıza, bizi izleyen vatandaşlarımıza buraya gelsinler mi, ne yapsınlar, bir çağrıda bulunalım.
Tabii şurada ben biraz evvel bahsettim. Bizim doğru yolu, güzel yolu, barış yolu muhabbetten geçer. Eğer bir yerde sevgi biterse o sevgisiz insan yaşayamaz, ölür. Onun için bütün İstanbulluları burada bekleriz. Gelsin, sevgi dolu bütün hemşerileri, kendi hemşerilerini kendi standlarını da desinler, başkalarını da standında görsünler, kaynaşsınlar. Doğru yol kaynaşmaktan, birbirini sevmekten geçer. Cenab-ı Hak bütün Türkiye'yi birbirini sevenlerden eylesin inşallah. Size de teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun başkanım, Allah razı olsun. Sizi şey yapmadan müdürüme geçeceğim.
Buyurun, buyurun geçin.
Evet.
Lütfen başkanım siz burada
Hemen başkanım yanımda. Müdürüm, şimdi Siirt Vakfı müdürümüz sizsiniz.
buyurun.
Biz sizi tanıyoruz ama izleyicilerimiz de bir tanısın.
Ben Fikri Özal, Siirtliyim, Arap'ım ama İstanbul'da doğdum, büyüdüm. Aksanım onun için pek Siirtli'ye benzemez.
Evet.
Siirt Vakfı'nın hizmetkarıyım. Hasbelkader bize bir görevler tevdi ettiler. Bu görevleri elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz.
Allah kolaylıklar versin. Siirt Vakfı ne yapıyor? Kısaca bunu özetleyelim inşallah.
Siirt Vakfı'nın açılımında zaten eğitim, kültür ve tanıtım var.
Evet.
Eğitim bölümümüz var. İşte bu eğitim bölümü içerisinde şu anda Kur'an kursumuz var. İlmihal derslerimiz var. Hanımlara yönelik Kurslarımızı açıyoruz. Eğitim bölümümüz bu boyutta. Yurt dışı ayağımız var, yurt içi ayağımız var. Yardım bölümümüz var. Yardımlarımızı ihtiyaç sahiplerine Türkiye'nin özellikle İstanbul ve Siirt merkezi olmak üzere dizayn ediyoruz, yolluyoruz. Bir de tanıtım bölümü var.
Biz sosyal medyadan bu yardım çalışmalarını takip ediyoruz. Hem Siirt'te olsun hem yurt dışında da bayağı çalışmalar yapıyorsunuz.
Evet.
Yurt dışı ile ilgili de Dış İlişkiler Başkanımız da bilgi alacağım ama siz bize yurt içindeki çalışmalardan bahsedebilirsiniz.
Şimdi yurt içi, yurt dışı biz her şeyi paralel götürüyoruz. Bütün ekibimiz var. Ekibimiz bu konuda organize olmuş vaziyette. Başkanımızın kontrolü altında bu işleri dizayn ediyoruz. Yetimhanesinden, yurt dışında yetimhanesinden, camisinden, su kuyusuna varana kadar şeyleri. Yurt içinde de hem özellikle İstanbul merkezli, hem 17 şubemiz de şube merkezli, hem de Siirt özellikle bizim için çok önemli. Siirt merkezli yardım. Daha 2 gün önce yine Siirt'e bir yardım malzemesi, hayır sahiplerinden gelen yardım malzemelerini ulaştırdık. O Siirt şubemizde o bölgede insanları tespit edip dağıtacak. İkinci şey bir ayağımızda tanıtım, Siirt'imizi tanıtmak.
Evet.
Siirt'imizi tanıtmak için buradayız. Standımızı dizayn ettik, kurduk. Ve herhalde şu anda siz de kameralarla gösterirseniz en güzel stand bizim standımız.
En canlı stand diyelim, değil mi?
En canlı stand bizim standımız. Özellikle yarın Gazi Osman Paşa gençlik kollarımızın, Gazi Osman Paşalı gençlerimiz yarın burada saat 3 ile 5 arası folklor ekibimiz gelecek. Bu bizim çocuklarımız.
Maşallah. Yani Siirt'in has evlatları.
Davul, evet, Siirt'in has evlatları yarın gelecek, cumartesi, pazar burada folklor gösterisi yapacaklar. Bunlar bizim övünç kaynaklarımız. Olabildiğince Siirt'imizi, Siirt insanını geniş kitlelere tanıtma çabası içerisindeyiz.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ben şöyle hemen ilerleyeyim. Gençlik Kolları Başkanımla başlayayım.
Başkanımız tabii. Tabii.
Kendisi biraz uzun boylu. <laughs> Benden uzunsun ama olsun başkanım.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Evet başkanım, Gençlik Kolları olarak neler yapıyorsunuz? Burada nasıl faaliyetleriniz var? Kısaca alayım, süreyi devam edelim inşallah.
Öncelikle hamdolsun böyle güzel bir güne sizleri de gördüğümüz aramızdan çok mutlu olduk. Biz de dediğimiz gibi Sayın Müdürümün yarın inşallah 3 ile 5 arasında gençlik kollarımızın folklor ekibi var. Onlar cumartesi pazar olarak burada katılacaklar tam kadro anlamında. Burayı şenlendirmeyi düşünüyoruz ve tamamıyla Siirt'imizi en iyi şekilde tanıtmayı düşünüyoruz. İnşallah yarın bizi utandırmaz. En iyi şekilde Siirt'imizi tanıtırız bu mutlu günümüzde.
Çok teşekkür ederim. Allah yardımcınız olsun başkanım.
Çok sağ olun, çok sağ olun, çok sağ olun.
Evet, gencecik çiçek gibi bir kardeşimiz. Evet, şimdi ise Siirt Vakfı Dış İlişkiler Komisyon Başkanı Muhti İlbaylı abimiz yanımızda.
Allah razı olsun. İlişkiler Komisyon Başkanıyım ben. Evet.
Başkanım, şimdi yurt içini konuştuk.
Evet.
Şimdi sıra yurt dışına geldi.
Evet.
Evet, bize yurt dışında neler yapıyorsunuz? Kısaca bahseder misiniz?
Tabii. Şimdi yurt dışında Çok hummalı bir çalışmalarımız devam ediyor biliyorsunuz.
Şöyle kameraya doğru biraz özür dilerim.
Hatta beraber biz gittik, gördük, gezdik. Şu anda tahmin ediyorum orada yurt dışında şu ana kadar 100 tane su kuyusu açtık.
Maşallah.
Siirt Vakfı olarak. Ve 25-30 takriben cami açılışı. Hatta bir tane cami de Siirt Vakfı'na ait yani.
Maşallah.
Yönetim kurulunun kendi aralarında topladığı parayla beraber yani yapılan bir camimiz var. Artı orada şu ana kadar 5000 tane biliyorsunuz beraber gitmiştik. 5000 tane çocuk orada sünnet ettik. Ama bu ara çok büyük bir çalışmamız var. Orada hayırseverin orada büyük bir çalışması var. Bir yetimhane çalışmamız var. Bundan daha evvel bahsetmiştik. Şu anda yetimhanemiz bitti. Yani orada takriben 500 tane çocuk orada hem ilim hem ders görecek. Çok büyük bir çalışma tamamen hazır. Yalnız Afrika'daki durumlar sebebiyle tahmin ediyorum 12. ayda açılacak ama bizim orada yani açılışa hazır bir şekilde hazırdır. Çok şükür. Yani şu anda STK'ların arasında bilmiyorum ama yani bizim çalışmamız bilmiyorum ölçülü değil yani hiç kimseyle. Yani çok büyük çalışmalarımız var.
Ya aslında sevgili izleyenler, Siirt Vakfı'nı böyle bir hemşeri vakfı olarak görüyorsunuz ama Siirt Vakfı ulusal çapta bir çalışma yapıyor.
Çok büyük bir çalışma.
Uluslararası yardım çalışmaları yapıyor. Bununla da tabii ki biz de desteklerimizi kendilerinden eksik etmemeye çalışıyoruz. Rabbim yardımcınız olsun.
Allah razı olsun. Sağ ol, teşekkür ederiz.
Başkanım ekleyeceğiniz başka bir şey var mı?
Yok, sağ ol, teşekkürler, sağ olasın.
Bizi izleyen, takip eden izleyicilerimize ne söylemek istersin? Bu hem hayır çalışmalarında, yurt dışı çalışmalarında ve buradaki stand.
Valla yani yani benim dediğim yurt dışında biraz daha bize duyarlı olsalar daha iyi olur. Çünkü oradaki insanlar gerçekten fakir insanlar. Çok çok yani şey bir durumdalar. İnşallah yardımcı olurlar. Buradaki organizasyon da çok şükür yani standımız bayağı hareketli, bayağı güzel. Teşekkür ederiz.
Buraya bekliyoruz.
Bekleriz herkese. Sağ ol.
Çok teşekkür ederim başkanım. Ben şöyle sizinle yer değişeceğim. Evet, şimdi ise Siirt'in medarı iftarlarından değerli abim, sanatçımız, Siirtli kendisi. Efendim önce sizi izleyicimize siz kendinizi tanıtır mısınız rica etsem?
Ben Cengizhan Siirtliyim. Siirt'te yerel sanatçıyım. Tabii Siirt'te yerel sanatçıyım derken ulusal bazda da albümlerim var. Burada olmaktan çok mutluyum. Öncelikle Siirt İstanbul Vakfı'nın değerli başkanı sevgili Zeki Akyüzlü ağabeyime ve bütün yönetim kuruluna çok çok teşekkür ediyorum.
Bizim Siirt Vakfımız sadece Türkiye'de değil dünyanın her yerinde fakir fukaranın ve mazlumun yanında olduğunu biliyoruz. Özellikle Afrika'da yaptıkları çalışmalarla büyük beğeni toplayan ve büyük özveriyle çalışan bir yönetim kurulumuz ve mütevelli heyetimiz var. Dolayısıyla ben bir Siirtli olarak kendileriyle gurur duyuyorum ve benim buradan bütün iş adamlarına çağrımız şudur. Bir yerel Siirtli sanatçı olarak bütün iş adamlarımızın vakfımıza daha fazla ilgi ve alaka göstermelidir ki onların yapacağı her yardım Türkiye'de, Türkiye'nin her yerinde dağılmış olan fakir fukaraya yardım olarak gidebilsin diye düşünüyorum.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Yayını bitirmeden bir eser alacağız. Şöyle Siirt'le ilgili güzel bir şarkı alalım.
Tabii şarkı söyleyeceğiz inşallah. Tabii ki inşallah söyleyeceğiz.
Ama ondan önce çok değerli meslektaşım diyeyim. O da kendisi de bir Siirtli. Aynur Hanım burada. Aynur Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, selamlar.
Merhabalar.
Merhabalar.
Neler yapıyorsunuz? Nerelerdesiniz? Görüşemiyoruz diyelim.
Nerelerdeyim?
Böyle yayın aracılığıyla.
<laughs> Yo şey ya, Ankara'da şöyle Ankara'da TRT'de işte programlarımızı çektik.
Fikri Bey şöyle alabilir miyim? Özür dileyerek.
Önümüzdeki günlerde TRT Avaz, TRT Türk, TRT 1 ekranlarında Sağlıklı Günler yayınlanacak. Sonrasında işte ikinci kitabımızı tamamladık. Onun da inşallah önümüzdeki günlerde bir roman, hayırlısı, teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Ocak ayında Samimi Niyeti çıkarmıştık. Okullar, eğitimler, seminerler derken böyle gidiyor işte. Yarın da hayırlısıyla Siirt yolcusuyuz. Kitap fuarında olacağız bir 5 gün. Ayın 3'ünde tüm hemşehrilerimizi imza ve söyleşiye bekliyoruz.
Yarın gidiyorsunuz. Ne zaman başlıyor?
Birinde başlıyor, 1 Kasım'da başlıyor. Sayın Valimizin açılışıyla resmi protokolle açılacak. Birçok birbirinden kıymetli yazarlarımız olacak. Yaklaşık 30'a yakın. Vav Fuarcıl'ın bir organizasyonu Siirt'te, merkezde. İnşallah biz de bütün kitap severlerle, memleketimizdeki insanlarla buluşacağız inşallah yani.
Bu sene Siirt günleri olmuyor biliyorsunuz.
Hı hı, evet.
Ama böyle bir işte yaklaşık 50 derneğin katılımıyla bir organizasyon düzenlendi. Yine bir Siirt standındayız.
Hı hı hı.
Sizce nasıl görünüyor? Neler söyleyeceksiniz?
Yani tabii bu pandemi maalesef buna da çok şükür diyoruz. Çünkü bizi bir araya getirdi. Yavaş yavaş bu Temmuz ayından itibaren normalleşme süreçlerine girdik. Dolayısıyla Allah bir daha yaşatmasın. Evet, hala dikkat etmemiz gereken hususlar var. Hem aşılar konusunda hem diğer noktalarda. Çünkü bitmedi dünyada ve ülkemizde. Bu da kültürel etkinlikleri birazcık sekteye uğrattı ama yeniden özellikle Yeni Kapı bu alan için çok zaten uygundu. STK'ların çatısı altında konfederasyonla hem Siirt'imizin hem de başta ülkemizin 7 coğrafi bölgesine ait illerimizi burada görmek, STK kurum ve kuruluşların yöneticilerinin burada olması açılışı. Zaten hep içli dışlıydık ama daha samimi bir ortam oldu. Böyle daha düzenli. İnşallah tüm misafirleri, katılımcıları bekliyoruz diyelim.
Öncelikle Siirtlileri, ardından ise tüm İstanbulluları bekliyoruz.
Tabii ki, tabii ki. Evet, İstanbul'daki Siirtleri, Siirt'ten yolu düşenleri veya ülkemizin başka yerlerinde yaşayıp yolu İstanbul'a gelenleri Yeni Kapı'ya bekliyoruz.
İnşallah. Çok teşekkür ederim. Kitabında başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
İnşallah.
Sağ ol, eksik olma. Kolay gelsin, sevgiler.
Eyvallah. Çok sağ olun.
Sağ ol.
Evet, şimdi ise son dakikalara girerken, yayınımızı sonlandırırken Cengiz ağabeyden bir eser alalım. Evet Cengiz Bey.
Değerli kardeşim gelmişken bizim burada standımızı ziyaret eden bütün hemşerilerimize bir Siirt türküsü okuyalım, değil mi?
Evet.
Okumadan olmaz.
Olmaz. Bu yayını bitirmem yoksa söyleyeyim.
O zaman kendilerini, evet, kendilerini şöyle bu tarafa davet edelim. Şimdi Siirt'imizin vazgeçilmez bir türküsü var. Ayleli Henni, Kınaların vazgeçilmez türküsünü şu anda standımızı ziyaret eden bütün Siirtli hemşerilerimize okuyacağız, kendilerine armağan edeceğiz. Tabii onların da hep beraber alkış tutarlarsa bize, tempo tutarlarsa çok daha güzel olacak. Bilenler de hep beraber söylerse çok daha güzel olacağına inanıyorum.
İnşallah.
Ay le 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 le, ay le le henne, ay le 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 le, ay le le henne. Ümmi ruhi tışıya ve deyle ve deyle, ay le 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 le, ay le le henne. İn kedime atava vallah murid gayre, ay le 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 le, ay le le henne. İn kedime atava vallah murid gayre, ay le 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 le, ay le le henne. Ay le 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 le, ay le le henne, ay le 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 le, والسمرة حلوة. أمي روحي تشيا والديلة الخولانيا، ay le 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 le, ay le le henne. قدم عتوا ظهره بالالمانيا، ay le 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 le, ay le le henne. إن كدم عتوا ظهره الألمانيا، ay le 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 le, ay le le henne. Ay le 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 le, ay le le henne, ay le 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 le, والسمرة حلوة. أمي روحي تشيا والديلة تصفر، ay le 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 le, ay le le henne. إن كدم عتوا ظهره بارو العسكر، ay le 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 le, ay le le henne. إن كدم عتوا ظهره بارو العسكر، ay le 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 le, ay le le henne. Ay le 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 le, ay le le henne, ay le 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 le, ay le le henne. Ay le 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 le, ay le le henne, ay le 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 le, والسمرة حلوة. Teşekkür ediyorum.
Evet. Çok teşekkür ederim. Diline yüreğine sağlık.
Estağfurullah. Ben teşekkür ediyorum. Siz de tekrar hoş geldiniz. Sizi aramızda görmekten büyük bir mutluluk duyduk.
Tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Sağ olun, var olun.
Efendim değerli izleyicilerimiz, yayınımızı burada sonlandıracağız. Sonlandırmadan önce duyurumuzu yapalım. Yeni Kapı etkinlik alanında pazar gününe kadar devam edecek. Buraya gelip Siirt Vakfı'nın standını ziyaret edebilirsiniz. Burada bu hasbihale ortak olabilirsiniz inşallah diyelim. Yayınımızı burada sonlandırıyoruz. Hayırlı akşamlar diliyoruz efendim.
Biz de AKP'de teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.